Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli basın mensupları ve ekranları başında bizleri izleyen İstanbul halkı. Bu kürsüye bir meclis üyesi olarak çıkıyorum. Ancak konuşmaya başlamadan önce şunu bilmenizi isterim. İçimden geçenler sadece bir siyasetçinin değil, bir yurttaşın, bir evladın, bir annenin sözleridir. Bugün burada sadece bir kişiyi değil, halkın iradesini, İstanbul'un vicdanını ve bu güzel şehrin onurunu savunuyorum. Çünkü bugün sadece Ekrem İmamoğlu yargılanmıyor. Bugün halkçı belediyecilik, sosyal adalet, gençlerin hayalleri, kadınların emeği, çocukların geleceği yargılanıyor. Bugün aslında biz hepimiz millet olarak doğrudan irademizden alıkonulmaya çalışılıyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun mahkeme salonunda bu bir yargılama değil, doğrudan cezalandırmadır dediği an o kelimeleriyle sanık kürsüsünün hakikatin kürsüsüne dönüştürdüğü andı. Bir tepki anı değildi. O halkın susmayan sesiydi. Çünkü biliyoruz ki bu bir dava değil, bu bir halkı yıldırma operasyonudur. İstanbul halkı şahittir. Halkın parasını halk için kullandığımız, yandaşlara değil yoksullara hizmet götürdüğümüz için, korkusuzca konuştuğumuz için, İstanbul'u bir avuç seçkinin değil 16 milyonun İstanbul'u haline getirdiğimiz için bizi susturmaya çalışıyorlar. Ama buradan sesleniyorum. Siz tutuklayarak yolumuzu kesemezsiniz. Siz baskılarla bizi yıldıramazsınız. Siz tehdit ederek bu halkı kandıramazsınız. Sayın Başkan, değerli yol arkadaşlarım, bizler buraya halkımızın sesi olmak için geldik. Ve bu sesi hiçbir cezaevi susturamaz. Bu iradeyi hiçbir karanlık masa yok edemez. Bugün tutuklanan bir belediye başkanımız sadece bir kişi değildir. O her birimizin ortak vicdanıdır. O halkın kendisidir. Ve burada bu meclisteki her bir yol arkadaşım adına şunu söylüyorum. Halkın iradesini savunmak suç değildir. Suç olan halkın iradesini çiğnemektir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan pek çok bürokrat hiçbir somut gerekçe olmadan görevlerinden uzaklaştırıldı ya da başka illere sürgün edildi. Tek suçları Ekrem Başkan'la beraber İstanbul halkına hizmet etmekti. İstanbul Planlama Ajansı'ndan Kültür Müdürlüklerine kadar birçok değerli kamu emekçisi bugün baskı altındadır. Saraçhane'de barışçıl biçimde toplanan üniversite öğrencileri dahi bir sabah gözaltına alınıp tutuklandılar.
2025 Türkiye'sinde demokratik haklarını kullanan öğrenciler hangi suçu işlemiştir? Onlar kime karşı tehdit oluşturmuştur? Buradan soruyorum. Tutuklanan belediye başkanlarımızın suçu neydi? Rıza Akpolat sosyal yardımları arttırdığı için mi tutuklu? Aşevinden yoksullara pişen çorba yüzünden mi tutuklu? Beşiktaş'ta her imkanı öğrencilere sağladığı için mi tutuklu? Evlerinde bakım hizmeti alan yaşlılar yüzünden mi tutuklu? Genç yaşlı ayırt etmeden Beşiktaş'a ayak basan herkese hizmetleriyle dokunduğu için mi tutuklu? Ya da Ekrem İmamoğlu'nun yoldaşı olduğu için mi tutuklu? Ahmet Özer, etnik kimliği, akademik kimliği ve halkçı duruşuyla insanlara umut verdiği için mi tutuklu? Türkiye'nin en yüksek bütçeli ilçe belediye başkanı olduğu için mi tutuklu? 57 ilden daha kalabalık nüfusa sahip olan bir kenti yöneten Profesör Doktor Ahmet Özer aynı zamanda hayatının her alanında barış ve kardeşliği savunan bir bilim insanıydı. Sahi soyadımız Türkiye sloganını kim söyledi? Kimindi? Hasan Akgün, belediyeciliğin Hasan Hocası. Yıllardır Büyükçekmece'ye gece gündüz demeden ömrünü verdiği için mi tutuklu? Alaaddin Köseler bir telefonla çağrılsa belediyeden 100 metre uzaklıktaki savcılığa ifade verecekken 65 yaşındaki Beykoz Belediye Başkanı'nın gece 4'te eşinin yanından alınması ne kadar doğruydu? Resul Emrah Şahan ve Mehmet Murat Çalık. Sahi suçları neydi? Ömürlerini adadıkları şehir plancılığını halk için uygulamak mı? Betona boğulmuş kentlerde insanlar nefes alabilsin diye mi? Çocuklar sokaklarda uçurtmalarını uçurabilsin diye mi? Resul Emrah Şahan, başkanımız deprem toplanma alanına dikilmek istenen 72 katlı AVM inşaatını mühürlediği için mi suçluydu? Ve başkanımız tutuklandıktan sonra yerine atanan kayyumun mührü açtığını da hatırlatmak isterim. Mehmet Murat Çalık, yaşam vaatleriyle, kültür sanat şenlikleriyle halka sosyal yaşamda katkı sağlamak mıydı suçu? Rantçıları değil, halkı ön plana almak mı suçtu? Ve Utku Caner Çaykara. Bir görüntü düştü önümüze. Polisler arasında elleri kelepçeli ama başı dimdikti. Çünkü arkasında Avcılar halkının iradesi ve sevgisi vardı. O pencereden dışarı bakarken biz ona bakıyorduk. Ve sanki Deniz Gezmiş 1970'lerin parmaklıklarından çıkmış bugünün İstanbul'undan geçiyordu. O an anladık ki bu mücadele kişisel değil, tarihsel bir mücadeleydi.
Burası Avcılar. Avcıların sokakları denizlere çıkar. Sahi soruyorum ya, Utku Başkan'ın suçu neydi? Gençliğini Avcılar halkı için adamak mı? Sosyal belediyeciliği Avcılar'da aynı şekilde en iyi şekilde uygulamak mı? Utku Caner Çaykara sadece bir kişi değil, bu ülkenin özgürlük ve adalet hayalinin ta kendisiydi. Hakan Bahçetepe, Gazi Osman Paşa sokaklarının yiğit, vefakar, cefakar başkanı. Kimi zaman bir semt pazarında, kimi zaman esnaf sofrasında. Yüreği Gazi Osman Paşa için çarpan başkanımız. Siyaseti zenginleşme değil, hizmet aracı olarak gören, bu uğurda gençliğini veren güzel insan. Sahi Hakan Bahçetepe'nin suçu neydi? 50 bin oy geriden gelip Gazi Osman Paşa'ya sosyal demokrasinin bayrağını dikmek miydi? Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu. Resmi yasakladılar. Sesini kısmaya çalıştılar. Sosyal medya hesaplarını engellediler. Afişlerini toplattılar. Ama öyle bir cümle kurdu ki halkın kalbini kazandı. Resmim, görüntüm, sesim, sosyal medyam yasak. Ama siz beni bu milletin gönlünden silemeyeceksiniz. Olur, gülebilirsin memnuniyetle, seve seve.
Sakin. Bırak konuşsun, bırak konuşsun.
Birlikte gülelim, gel dostum, gel.
Devam et sen Cansel.
Evet, bugün burada söylüyoruz. Afişleri indirebilirsiniz. Videoları silebilirsiniz. Tweetleri kaldırabilirsiniz. Ama bu halkın vicdanından, bu halkın gönlünden bizi silemezsiniz. Sosyal hizmet alan engelli bireylerin, çocukların, pazarda fileleri boş eve gitmeyen emeklilerin, çocuğunun beslenme çantasına ekmek koyamayan annelerin yüzünü güldüren, yurtsuz kalan, hatta şöyle bugün kapatma kararı aldığınız yurtlarda kalan öğrencilerin yurdu olan Ekrem İmamoğlu'nu nasıl sileceksiniz? Silemezsiniz ki. Bakın, bu sadece bir resim değil. Bu halkın umudu, İstanbul'un vicdanı, milletin kendi kendini yönetme hakkıdır. Evet, şöyle şu tarafa koyabilir miyim? Yardım etsene İlker abi. <laughs> Ve sakin, sakin lütfen. Bizler sizleri nasıl dinliyorsak dinlemesini bileceksiniz.
Ya lütfen konuşsun kızcağız. Bakın heyecanlı şey yapmayın.
Ve biz buradayız.
Tamam sen de çık konuş o zaman, sıkıntı yok ama oradan bırak konuşsun.
Birlikteyiz. Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşları olarak dimdik ayaktayız. Çünkü biliyoruz, umut burada. Umut İmamoğlu'nda. Kabulleneceksiniz, hazmedeceksiniz, yedireceksiniz. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir katip değişikliği yapacağız. Bir dakika sürecek. Abdullah Aksu sonra kürsüye alacağım. Bir katip değişikliği var.